Gelirse Marcao'yu satarım. 15 milyon euro ve üzeri bir paraya ben Marcao'yu satarım ama onun dışında, onun altında gelecek tekliflere de sırtımı dönerim. Marcao bence bu ligin en iyi 2-3 stoperinden biri. Yanılıyor muyum?
Bence bu ligin üzerinde, yani bu ligle kıyaslamıyorum ben Marcao'yu. Marcao ayarında bir stoper şu anda Avrupa futbolunda da çok fazla yetişmiyor. Yani sol ayağına bu kadar hakim, çevik, hamleleri yerinde ve topu oyuna bu kadar iyi sokabilen stoper sayısı az. O yüzden Marcao'nun sözleşme şartları şöyle benim duyduğum. 850 bin Euro'dan 1.2 milyon euro civarlarına bir rakama çıkartıldı. Yani çok da fazla yükselmedi maaşı standartlara bakarsak. 2024 galiba süresi. Burada Galatasaray şöyle bir avantaj sağladı. Marcao'nun sözleşmesi atıyorum 850 bin Euro'dan 2-2,5 milyon dolaylarına yükselmiş olsaydı, yani Falcao bunda ısrar etseydi ve yönetim bunu kabul etseydi satış sırasında bu konuda problem yaşayabilirdiniz. Oyuncuyu satarken ki maaşı ne kadar belli bir standardın altındaysa o kadar eliniz güçlenir. Oyuncu kendisine teklif getiren kulüple ilgili sözleşmeye masaya daha rahat oturtursunuz. Yani masada daha rahat olur oyuncu. Çünkü her halükarda yeni kulübünden daha fazla para alacak. Yani Marcao şu anda 2,5 milyon euroya sözleşme yeniledi diyelim. Marcao'yu alan takım muhakkak maaş konusunda Marcao'ya ya 2,5 verecektir ya da 2,5 ve fazlasını verecektir. O yüzden biz dedik ki Marcao'yla bir an önce sözleşme uzatılsın. Bunu resmi olarak açıklanmasını bekliyoruz artık. KAP bildirimi çok önemli. Orada bir serbest kalma maddesi de koydurmuş olabilir belki Marcao. Bu maddeyi de 20 milyon euro altında kabul etmemek lazım. Umarım böyle bir bedelle Marcao ile sözleşme uzatılır ve minimum serbest kalma bedeli konur inşallah.
Umut Saraç, Marcao'ya 15 milyon euro kim verecek demiş. Allah için demiş. 15 milyon çok rahat bir şekilde teklif geldi ve Galatasaray vermedi. Bunu Songül Hanım da yazmış mesela. Ne demiş Songül Hanım? 15 milyon teklif geldi ama verilmedi. Yani 15 milyon euroları gördü zaten Marcao arkadaşlar. Amaç burada daha fazlasını kazanmak. Şimdi bu ismi bir konuşalım. Ruben Loftus-Cheek Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden bir tanesi. Nisan ayı içerisinde de Fotomaç başta olmak üzere birkaç gazete tarafından yazılmış durumda. Galatasaray'a İngiliz orta saha denmiş. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, Gedson Fernandes'in ben kalacağını düşünüyorum. Etebo gidecek Galatasaray'da. Galatasaray şu an bir tane yabancı orta saha 6-8-10 yani 10 bonus olur da 6-8 net oynaması lazım. 6-8 numara pozisyonunda katkı verebilecek bir oyuncu arıyor. Bunu biliyoruz. Yani Etop'a gidecek. Daha önce başka oyuncuları konuştuk. Hernani en son konuşuldu. Dieng, Liu Dieng Galatasaray'ın gündeminde. Galatasaray bir tane yabancı orta saha arıyor. Loftus-Cheek'in de bu Mayıs'ta, Haziran diyelim, Haziran'da sözleşmesi bitiyor. Bonservissiz bir şekilde Galatasaray'ın transfer edebileceği bir isim. 1.91 boyunda İngiliz bir futbolcu sevgili arkadaşlar. Bu sezonki istatistiklerini görüyoruz. 28 maç 1 gol atmış. Çok iyi bir istatistik değil. 3 tane de sarı kart görmüş. Kırmızı kartı yok. Şöyle ayrıca oynadığı pozisyonları da yine birazcık ekranı büyüteyim. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. 6, 8, 10 numara pozisyonları deniyor ama ben 10 numarada açıkçası yeterli olduğunu düşünmüyorum. Daha çok orta saha, merkez orta saha olarak görülebilir. Crystal Palace'ın da Gökalp, ben şöyle birazcık onun hakkındaki haberleri taradım. Sosyal medya ve ana akım medyaya baktım. Crystal Palace da bu oyuncuyla ilgileniyor. Ne diyorsun? Ruben Loftus-Cheek Galatasaray için ideal bir orta saha mı?
Şimdi Chelsea altyapısından yetişmiş, Premier Lig'de oynuyor hala aktif olarak bir orta saha oyuncusuna yetersiz demek bence şımarıklık olur Galatasaray için. Ama <coughs> burada önemli olan şu: oyuncunun yapı olarak Galatasaray'daki eksikleri giderebilecek mi? Şimdi Loftus-Cheek Fulham'la çoğu zaman 11'de oynuyor. Fulham bu sene düşme hattında. Düştü de diyebiliriz hemen hemen. Chelsea'ye geri döndüğünde Loftus-Cheek'in iki tane ihtimali var. Ya Chelsea'de kalır ya da başka bir takıma kiralanır. Chelsea'de kalması durumunda <coughs> Jorginho, N'Golo Kante, Kovacic şu an sakat. Barkley kiralandı. Onun haricinde Chelsea'nin orta sahasında Kai Havertz var. Bu rotasyonda Jorginho'nun merkezde iki kişi kullanan Tuchel'in takımına girmesi biraz zor. Yani Thomas Tuchel 3-4-3'te merkezde Kante, Jorginho'yu kullanıyor. Onun haricinde Kai Havertz'i oyuna sokuyor ya da onu da belki 10 numara pozisyonda forvet arkası kullanıyor. Loftus-Cheek'in forma giymesi zor. Chelsea o bölgeye transfer yapar da Loftus-Cheek'i bir rotasyon oyuncusu olarak görmez, tekrar kiralarsa 25 yaşında bir İngiliz oyuncunun ve yetenekli de bir oyuncu, yani iyi bir oyuncu, 6-8 numarada özellikle merkez orta sahada çevik, atletik bir oyuncu. Adam da eksiltebiliyor. Yani kaliteli bir oyuncu. Premier Lig'de sekip Türkiye Ligi'ne gelmesi bence çok zor.
Yaşı itibariyle ve oynadığı mevki itibariyle. Crystal Palace'ın ona ne kadar ısrarcı olur, ne kadar onu maaş olarak doyurur bilemeyiz. Loftus-Cheek'in ben maaşını da söyleyeyim. Haftalık 150 bin pound alıyor bu sezon. Yani 7.8 milyon pound'a tekabül ediyor. Bunun %47-48'i vergi. Yaklaşık 3,5-4 milyon pound dolaylarında, 3,5 milyon pound desek 4 milyon euroya tekabül ediyor. Şu anda aldığı bedel bu. Sözleşme bedeli.
Yalnız şu anki piyasası bence bu değil. Yani şu istatistiklerle bu parayı kimse ona vermez.
Mevcut sözleşmesi bu. Yani sözleşmesi 2021'de bitiyor.
Hayır. Şimdi şöyle şunu söylemek istedim. Belhanda Galatasaray'dan kaç para alıyordu? 4 milyon euro alıyordu değil mi yaklaşık? Belhanda'nın yeni kontratının 4 milyon euro olma ihtimali var mı yıllık? Bence Ruben Loftus-Cheek de yani bu paraları bulamaz Gökalp bence.
Yok ama şimdi Belhanda'nın yaşı, Belhanda'nın bence şöyle, şimdi Premier Lig'de bu paralar çerez parası abi. Yani Premier Lig'de bir takımın bir futbolcuya, bak Fulham küme düşme potasında büyük ihtimal düşecek. Loftus-Cheek'e yıllık 7.8 milyon pound veriyor. Yani bizim standardımız Süper Lig. Premier Lig'deki bir takımın herhangi bir oyuncuya 5-6 milyon euro vermesi o lig için, o takımlar için çerez parası. Şöyle bir durum olur.
Bu paraları bulabilir diyorsun yani.
Loftus-Cheek yani Premier Lig'de bulabilir. Premier Lig'de bunlar çok komik rakamlar. Yani bir futbolcunun maaşının 4-5 milyon pound olması <coughs> gerçekten komik rakamlar. Premier Lig için diyorum. Şimdi Loftus-Cheek'in sözleşmesi Chelsea ile bitiyor. Yani Chelsea'nin
Ama istatistikleri de bu bak. Yani 28 maç bir gol. Ki orta sahada oynayan bir futbolcu. Yani sağ bek stoper olsa eyvallah diyeceğiz hadi. Normal karşılama. Orta sahada sen 28 maç görev alıyorsun.
abi zaten Fulham bu sezon toplamda 25 gol atmış. Bir az atan takım Sheffield 18 gol atmış. Onun haricinde bütün takımlar 40 ve üzeri neredeyse. Yani Fulham takım olarak zaten 25 gol atmış toplamda ve bu oyuncu orta saha oyuncusu. Yani takımına verdiği katkıdan ziyade takım yapısı içerisinde takım zaten çok az gol üretmiş koca sezon. Benim demek istediğim şu: 30 Haziran 2021'de Chelsea büyük ihtimalle serbest bırakacak Loftus-Cheek'i. Loftus-Cheek eğer Premier Lig'de beklediği kontratı alamazsa o zaman gelen Avrupa'daki teklifleri değerlendirir. Süper Lig bu teklifler arasında kaçıncı olur bilemeyiz. İngiliz 25 yaşında bir İngiliz'i getirmek için bence daha fazlasını vaat etmeniz lazım sözleşme olarak. Ben zor görüyorum. Zor görme sebebim de oyuncunun yaşı ve Premier Lig'de hala piyasası olması. Çok da böyle büyütülecek bir oyuncu değil tabii. Yani bir Jorginho değil Bir Kante değil ama bilmiyorum yani bana zor bir ihtimalmiş gibi görünüyor.
Peki son haberimizde Fenerbahçe'den arkadaşlar. Bugün Twitter'da TT listesinde gördüm. İlk olarak da Ajans Spor ve Radyospor paylaştı bu haberi. Oliver Giroud Fenerbahçe'nin gündemine girmiş. Önemli bir futbolcu. Tanıdığımız marka bir futbolcu. Açıkçası yani Türkiye'ye gelir mi? Bence gelir. Artık piyasası bizim tarzımızdaki ülkelere kadar da düştü. Fakat Türkiye Ligi'nde de fark yaratabilecek bir isim olarak görüyorum. Ajans Spor'un haberine göre Fenerbahçe gelecek sezon için golcü Oliver Giroud'la anlaştı. Ne diyorsun bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe için iyi bir hamle olur mu?
Ya Giroud yeteneği tartışılmaz. Yani Giroud'un kalitesi tartışılmaz bir oyuncu. Yani Giroud'u burada tartışmak açıkçası ben kendimde böyle bir şey görmüyorum. Yani bir had görmüyorum Giroud'un kalitesini tartışmak. Ama Fenerbahçe'deki problem oyuncu isimleri değildi Erol Bulut döneminde özellikle. Fenerbahçe'deki problem mevcut oyuncu performansını yukarı çekecek bir oyun yapısı oluşturamamaktı. Şimdi Emre Belözoğlu ile Fenerbahçe çok da uçup kaçmıyor ama basit ve doğru oynuyor. Emre Belözoğlu'nun yaptığı çok büyük iki tane değişiklik var Fenerbahçe'de. Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu ve benzeri hızlı kanatlar yerine İrfan Can ve Pelkas'la oyun kurucu kanat oyuncularıyla başladı Fenerbahçe Emre Belözoğlu'yla. Oyun kurucu kanat olunca pas trafiğinde hem bitirici pasları daha ön bölgede atabiliyorsunuz. İrfan Can bunu mesela son maçlarda çok yapıyor. Mesut'u da Pelkas'ın olmadığı 10 numara pozisyonda daha serbest rolde oynatıyorsunuz. Bu Valencia'nın da performansını yukarı çekince Fenerbahçe'nin Giroud hamlesi o zaman bana mantıklı geliyor. Yani Fenerbahçe Giroud'u besleyecek ayak konusunda sayı olarak ve yetenek olarak artmış durumda. Gustavo'yu da tercih etmemesinin sebebi Emre Belözoğlu'nun Sosa'nın 3. bölgeyi daha iyi, daha isabetli beslemesi, daha önde beslemesi. Sosa, Mesut, Pelkas, İrfan Can, Mert Hakan, Ozan Tufan'ı da sayarsak Giroud'un çok fazla beslenebileceği ayak var. Yan topla da
Burada 15 maçta 4 gol atmış bu sezon Gökalp.
göbekten de. Çünkü Timo Werner var.
Bu sezon.
Timo Werner'in kesmesi biraz zor. Timo Werner o bölgede, Pulisic var. Mason Mount var. O yüzden Giroud'un 11 olması şu an Chelsea'de çok zor. Bir de Tuchel'in oyun yapısı 3-4-3'te pivot santrfor besleyecek durumda değil. <coughs> Timo Werner gibi, Pulisic gibi gezen, sürekli pozisyon arayan bir yapıda Chelsea'nin oyun yapısı. O yüzden Giroud 4-2-3-1'in santrforu. O yüzden şans bulamıyor çok fazla.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi tabii ben Giroud'u açıkçası hayır demem. Yani bir de verdiğim para da çok önemli. Yani mesela Falcao gibi 5 milyon euro falan vereceksen olmaz. O zarar verir. Yani 2,5-3 milyon euroya sen Giroud'u kadrona katıyorsan Giroud tecrübedir abi. Ben hayır demem ama Fenerbahçe'deki problem ne biliyor musun? Kaç tane yaşlı futbolcu var Fenerbahçe'de? Yani Sosa yaşlı, Gustavo yaşlı, Mesut bence yaşlı gibi yani.
Çok fazla var, evet. 30 üzeri çok oyuncu var.
Çok yaşlı diyemezsin ama yaşlı bir futbolcudan farkı var mı Mesut'un? Yok. Yani takımda çok fazla veteran statüsünde <laughs> koyabileceğimiz futbolcu var.
Yok.
Yani bu bağlamda baktığımda Giroud Fenerbahçe için yani Türkiye Ligi'nde fark yaratabilecek bir oyuncu ama bu kadar yaşlı futbolcuyu toplamak ve bu kadar yaşlı futbolcudan bir kimyayı yaratmaya çalışmak bence mantıklı değil Gökalp.
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı Gökalp? Giroud ile ilgili.
Yo, Giroud ile ilgili yok. Giroud dediğim gibi yani maliyeti öyle 2-3 milyon eurolara gelecek bir oyuncu değil. Çok daha fazlasına mal olacaktır. İddialı bir isim. Kullanabilirseniz faydalı bir isim olur. Ama Giroud'dan öyle ön alan baskısı, Giroud'dan enerji beklemezsin. Zaten öyle yapıda bir oyuncu değil. Bir de yorumda Loftus-Cheek'in sözleşmesiyle ilgili bir hatırlatma yapmış bir arkadaş. 2024'te bitiyormuş Chelsea ile sözleşmesi. Kiralık sözleşmesi 2021.
Chelsea'nin sözleşmesinden çıkması bekleniyor. Haber o şekilde.
Yani Chelsea'nin sözleşmesinden de çıksa, Chelsea ile sözleşmesi devam da etse Chelsea'de forma bulamaz. Yani Kante'yi, Jorginho'yu, Kai Havertz'i kesemez. O yüzden Chelsea rotasyona daha kaliteli isimler alacak bu sezon.
Peki Gökalp, ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, sizlere de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel bir yayın oldu. Bu akşam saat 20.30'da Gökalp müsait olursa Gökalp'i de davet ediyorum. Yine Süper Lig'i konuşacağız. Galatasaray Denizli deplasmanında, Fenerbahçe kendi evinde Sivas'la, Beşiktaş da yine kendi evinde Fatih Karagümrük'le oynayacak. Şampiyonluğun düğümünün çözüleceği bir hafta olacak. Salı günü maçlar. Yarın yani. Açıkçası Süper Lig'i konuşacağız. O yayına da sizleri davet ediyorum. Bir 15 dakika sonra da Günay Esentürk'ün Futbol Muhabbeti kanalında Günay Esentürk ve Musa Yıldız canlı yayında olacaklar. Orayı da izleyin derim. Orada da önemli konular konuşulacak. Yayından çıkmadan Evet Gökay.
Bu arada Sen like beğenini söyle abi. Bir transferle ilgili sorular var, onu söyleyeyim de yanlış bilgilenmesinler.
O zaman en son söyleyelim. Bir dakika. Çıkmayın. Çıkmayın ya sen transferle ilgili bir şey söyleyeceksin.
Hayır, olumsuz bir haber. Marega haberleri vardı. Fenerbahçe ve Galatasaray'la alakalı.
Evet.
Marega dün akşam Al Hilal ile sözleşme imzaladı. Al Hilal de bunu resmen açıkladı. Marega Suudi Arabistan Ligi'nde Gomis'in takım arkadaşı oldu.
Peki bu haberi de paylaştıktan sonra beğeni isteyebiliriz. Sadece beğeni de istemiyorum. Club Regista'ya da destek olun arkadaşlar. Club Regista'ya YouTube kanalına abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Akşam saat 20.30'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.